Struct'ların başlangıç değerleriyle alakalı bir örnek yapacağım. Ee, geçen ders struct'ları biraz daha farklı bir şekilde etiketle tanımlamayla tanımlamıştım. Ee, bu dersimde de biraz farklı bir örnek yapacağım. Yani şöyle diyeyim. Ee, struct'ların başlangıç değerleri diyelim. <clears throat> Yani ne ifade etmeye çalışıyorum? Genel kütüphanemi yazıyorum. Ve içine e, struct değerimi yazıyorum. Char adı isminde bir tane değişkenim olsun. Ve int fiyatı isminde de tekrar e, int tipinde bir değerim olsun. Buraya struct'ımın adı olarak da yemek bir diyelim. Yemek bir olsun ismi. <clears throat> Şimdi bunu nasıl yazacağım? E, yemek bire başlangıç değeri atamak istiyorum ben. Bunun için süslü parantez kullanacağım. Ve içine diyeceğim ki e, ilk değerime struct'ın içinde bulunan ilk değeri yazıyorum. Char adı, yani ne olacak adı? Döner olacak. Döner. Kafama göre string bir değer verdim. Fiyatı da on T L olsun. Bu şekilde yazdım. Daha sonra bunu printf ile yazdırmak istiyorum. Yüzde S, yüzde D, T L'dir. E, virgül, buraya yemek bir nokta adı diyorum. Virgül, yemek bir nokta fiyatı diyorum. Burada ne yaptım? Diğer örneklerden farklı olarak yemek bir değerime başlangıç değeri atadım bu şekilde. Ee, diğerlerinde null ifadeydi. Eskiden bu yoktu. Sadece yemek bir ifadesini yazıyordum. Bu e, maviyle belirttiğim yer yoktu. Artık başlangıç değeri atamış oldum. Çalıştıralım bakalım. Döner on T L'dir. Bu şekilde yazdırmış oldum. Şimdi bir de e, etiket kullanmak. Struct ifadelerde etiket kullanma e, konusu vardı. Onu da şöyle yazalım. Yeni bir struct oluşturalım. Buna da struct ne diyelim? Yemek iki diyelim. Etiket oluştururken böyle bir ifade kullanmam gerekiyor. Ee, yani struct ifademin adını buraya yazmam gerekiyor. Buraya sona yazmam gerekmiyor. Yani sona yazmamalıyım, başa yazmalıyım. Etiket kullanacaksam eğer. Yine aynı şekilde char adı olsun bu da. Ve int fiyatı. Bunları aynı tanımlayabiliriz. Sıkıntı çıkarmazlar bize. Daha sonra etiket tanımlarken ayrı bir yerde struct yemek iki menü olsun bu da. Menü isminde bir etiket tanımladım. Buna normalde bu şekilde kapatmam gerekiyor ama ben bu menü etiket, e, menü etiketime başlangıç değeri atamak istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Hemen şöyle göstereyim. E, buna da şu şekilde bir değer yazıyorum. E, yine aynı şekilde süslü parantez ile menü çorba virgül beş yazalım. Çorba beş T L'dir. Bunu ifade etsin. Evet. Çorba beş T L'dir. Menü değerim, menü etiketime de böyle bir değer, başlangıç değeri atamış oldum. Şimdi o zaman bunu da yazdıralım. Printf ile yüzde S, yüzde D, T L'dir yazdıralım. T L'dir. Virgül. E, şimdi bunu yazarken yemek iki deyimini kullanmayacağım. Artık burada etiketimizi tanımladığımız için e, burada etiketimizi yazıyoruz. Menü nokta adı yazıyoruz. Virgül menü nokta fiyatı. Artık bizim programımızda etiketimizi kullandığımız için buradaki struct yemek ifadesini kullanmamıza, yemek iki ifadesini kullanmamıza gerek yok. Menü ifademizi kullanıyoruz ve bu şekilde yazıyoruz. Şöyle alt alta hoş bir görüntü ortaya çıksın. Döner on T L'dir, çorba beş T L'dir diyerek e, bu şekilde struct'ların başlangıç değerinin nasıl atandığını gösteriyoruz arkadaşlar.